Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Meryem suresinin yetmiş yedinci ayeti kerimesinde kaldık. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Efera'eytellezî kefere bi âyâtina ve kâle leûteyenne mâlen ve veleda. Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, gördün mü şu kişiyi ki ellezî kefara, küfre düşmüştür, kafir olmuştur, inkar etmiştir, inkarcı olmuştur. Bi ayatina, ayetlerimizi inkar eden kişiyi gördün mü? Ve kâle leûteyenne mâlen ve veleda. Böyle olduğu halde, inkarcı olduğu halde, kafir olduğu halde, ayetlerimizi reddettiği, inkar ettiği, kabul etmediği halde der ki ben e, çok zengin olacağım, bana çok mal verilecek, zengin olmayı umuyorum, bana çok mal verilecek, zengin olacağım ve çok zürriyet, evlat verilecek. Evlat bakımından da çok zengin, varlıklı olacağım. Kesinlikle bana bunlar verilecek der. Hem küfreder hem de Allah'ın nimetlerini ister. Bunun çarpıklığını, bu düşüncenin yanlışlığını gördün mü ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem? Attala'al gaybe em ittehâze inde'r-rahmani ahda. Böyle diyen kişi kendisinden saklanan gaybi bilgilere sahip mi oldu? Hakkında neler olacağıyla ilgili yazılmış olan kaderine muttali mi oldu? Yani o kaderini okudu mu, gördü mü kendisine senin kaderin böyledir, sen şöyle olacaksın, böyle olacaksın, zengin olacaksın, sana çok zürriyet verilecek şeklinde bir bilgi, gaybi bilgi kendisine takdim mi edildi? Bunu okudu mu da böyle güvenli bir şekilde, emin bir şekilde konuşuyor ya Muhammed, bak şunun haline. Em ittehâze inde'r-rahmani ahde, veya Rahman olan Allah ona bir söz mü verdi? Böyle yapacağına dair bir söz mü verdi de o böyle konuşuyor? Kella, hayır hayır.
Onun umudu boş bir umuttur. Öyle bir şey <clears throat> yoktur. Kendisi boşuna heveslenmektedir. Hem inkarcı hem de aynı zamanda kendisine çok mal ve zürriyet verileceğini düşünen o kişi yanılmaktadır. Kendisine böyle bir bilgi verilmemiştir. Rahman olan Allah kendisine bir ahitte, bir sözde, konuyla ilgili bir sözde bulunmamıştır. Senektubu ma yekulu ve nemuddu lehu minel azabi medde. Onun bu konuşmalarını, bu sözlerini yazacağız. Bu iddialarını, bu sözlerini yazacağız. Ve ona azabı uzun bir zaman sunacağız. Azaba onu tabi tutacağız. وَنَمُدُّ لَهُ مِنَ الْعَذَابِ. Onun azabını uzatacağız. Medde, çok büyük bir e, uzatışla onun azabını uzatacağız. Uzun bir müddet azap görecek bu inkarcılığından ve bu iddialarından dolayı. Hem inkarcı hem de Allah'ın nimetini garanti gören bu şımarık insana azap olarak uzun bir azap verilecektir. وَنَرِثُهُ مَا يَقُولُ وَيَأْتِينَا فَرْدًا. Biz onu dünyada belli bir mühlet yaşattıktan sonra öldüreceğiz. Onun sahip olduğu mala mirasçı olacağız. Bütün malları yine kalacak ve onun söyledikleri şeylere de söyledikleri şeylerden sahip olduklarına da mirasçı olacağız. Ve ye'tînâ ferda, ve o hiçbir mala, mülke, zürriyete sahip olmadan bize fert olarak gelecek. Fert olarak gelecek. Öldüğü zaman insan ne zürriyeti kalır, ne malı, ne mevkisi, ne mülkü, ne onuru, hiçbir şey kalmaz. Makam, mevki bitti. Ölüm geldi, artık her şey bitti. Bütün sahip olunanlara mirasçı olarak Allah mirasçı oldu ve o kişiyi yarattığı ilk gün gibi yine e, fakir olarak, varlıksız olarak, zürriyetsiz olarak, tek olarak Allah-u Teala kendisine çağıracak ölüm ile beraber.
Böyle yaparız diyor Allah-u Teala. وَاتَّخَذُوا مِنْ دُونِ اللّٰهِ آلِهَةً لِيَكُونُوا لَهُمْ عِزًّا. seksen birinci ayet-i kerime. Ne yaptılar bunlar? Allah Allah'ı bırakıp da Allah'tan gayrısını e, kendilerine ilah edindiler, ilahlar edindiler. Ne olsun diye? İzzetli olsunlar diye, izzet bulsunlar, şeref bulsunlar, kıymet bulsunlar, değer bulsunlar diye Allah'ı bırakıp da başkala, başka varlıkları, Allah'ın yaratmış olduğu mahlukattan başka varlıkları ilahlar olarak edindiler. O yüzden Allah-u Teala onlara azap edecek. Ya, onlardan ne istiyorlar? Allah'tan gayrısına taparak, Allah'tan gayrısına yalvararak, Allah'tan gayrısını veli, dost edinerek, Allah'tan gayrısına yamanarak ne istiyorlarmış? İzze, izzet istiyorlar. Şeref istiyorlar. Makam, mevki, değer, kıymet e, istiyorlar. Allah'tan gayrısına taparak böyle bir e, talepte bulunuyorlar. Ve gerçekten de öyledir. E, insanlar Allah'tan gayrı edinmiş oldukları, oldukları ilahlara yalvararak, onlara saygı göstererek, onları överek, onlara hamd ederek, teşekkür ederek aslında kıymetli olmayı arzu ederler. Sen kime tabisin falana, o büyüklere tabisin, tamam. Ee, senin adamın kim? Falan, o senin adamın var, tamam. Bu şekilde duygular, düşünceler içerisinde. Veya senin dayın var mı? Yukarıda, yüksek bir yerde dayı var mı dayı? Var. O senin için tamam. Ee, bu şekilde izzeti, şerefi, kıymeti Allah'tan gayrısının yanında arar bu insanlar. Allah'tan gayrısını ilah edinerek, kella, hayır hayır, izzet, şeref, makam, mevki, kıymet Allah'ın mahlukatının ilah olarak edinilen mahlukatının yanında değildir. Onların vesilesiyle değildir. Onların sayesinde değildir. Onların aracılığıyla, etkileriyle değildir. Böyle bir şey yok. Hayır, hayır, yanılıyorsunuz. Seyekfurûne bi'ibadetihim ve yekûnûne aleyhim ضِدَّ.
Onlar Allah'tan gayrısına e, tapındıkları günleri, zamanları inkar edecekler. Allah'tan gayrısına tapınmalarını, tapındıklarını inkar edecekler. İnkar etmek yani yapmadık böyle bir şey değil de bunu demeyecekler ama kötü görecekler yani. Kötü inkar, yani yazıklar olsun size, niye sizi ilahlar edinmişiz, yazıklar olsun bize, yazıklar olsun size. Böyle bir şeyi nasıl yapmışız, böyle bir aptallığı nasıl yapmışız diye dövünecekler. Kendi durumlarını inkar edecekler. Bu aptallığı nasıl yaptık diye dövünecekler, kendilerini, kendilerinin bu fiilini inkar edecekler yani. Nasıl yapmışız? Yapılmayacak bir işi yapmışız diyecekler ve Allah'tan gayrı tapındıkları, ibadet ettikleri, yalvardıkları o mahlukata, mahlukatı orada kendilerine hasım görecekler. Bizim en büyük düşmanımız bunlardır. Dünyada bunları dost edindik ama bunlar bizim en büyük düşmanlarımızdır. Şimdi bunlar bizim cehennemlik e, olmamıza neden oldular. En büyük düşmanımız bunlardır. Bunların hasmıyız. Yani ahirette onları kendilerine hasım, düşman görecekler. Dünyada ne görüyorlardı? Veli, dost, ilah, yal, yalvarılan kişi, sığınılan kişi, insanüstü mertebe, efendim ermiş diyerek, veli diyerek, Allah'ın dostu diyerek, aşırı derecede abartı, abartılan, övünülen, övülen, bu gaybı da bilir, içinden geçeni de bilir, buna yalvaracaksın, ibadetin kabul edilmesini istiyorsan önce buna müracaat edeceksin, tövbe, tövbeyi buna vereceksin, yardımı bundan isteyeceksin, rızkı bundan isteyeceksin, zürriyeti bundan isteyeceksin, imanı, feyzi, her şeyi bundan isteyeceksin. Böyle bu, bunlar tapınmadır. Allah bırakılıp Allah'tan gayrısına insanlar tapıyorlar bu şekilde. Bu günümüzde var mı? E var. E bu insanları kim uyaracak? Bu insanlar yanlış yolda. Kim uyaracak bu insanları? Bu insanları uyaranlara da hemen kafir diyorlar. Ya ne kafir ya? Allah'a gel, Allah'a gel, Allah'a yalvar, Allah'a kul ol, Allah'ın kulunu abartma. Allah'ın kulu kul olarak, olarak kalsın. Sen onu niye olmadığı makamlara, olamayacağı makamlara, ilahlık mertebelerine çıkartıyorsun yahu? Çıkartma kardeşim Allah'ın yarattığı kulu, kul olarak bırak ya. Onu ilah olarak edinme diyorsun. Yok.
Sen Evliyaullah'a düşmansın. Hayır. Allah'ın velileri elbette kimlerdir? Allah'ın velileri, dostları, Allah'ın velileri, dostları Allah'ın yolundan gidenlerdir. Allah'tan gayrısına kul olmayanlardır. Allah'tan gayrısından yardım istemeyenlerdir. Allah'a takva ile bağlı olanlardır. Allah'ın e, uluhiyetini, rububiyetini, esmasını, sıfatını olduğu gibi kabul edip Allah'a hürmet edenlerdir. Allah'ın haramlarından sakınanlardır. Allah'ın emirlerine sımsıkı sarılanlardır. Yalvardıkları zaman sadece Allah'a yalvaranlardır. Sığındıkları zaman sadece Allah'a sığınanlardır. İstiğfar edeceklerinde tövbe vereceklerinde, tövbe edeceklerinde pişmanlıklarını sadece ve sadece Allah'a arz edip günahlarının affedilmesini sadece Allah'tan bekleyenlerdir. Tam tersine bunun eğer efendim ondan feyiz bekliyorum, iman bekliyorum, beni günahlardan koruyor, beni murakabe altında bulunduruyor, günaha gideceğim zaman beni hemen tutuyor, sevaba doğruya yöneltiyor gibi olağanüstü yetkileri insanda görmek, onu ilahlaştırmaktır. Günümüzde de bu çok, çok, çok var. Kimde var? Ben dindarım diyen kesimde var. Ben dindarım diyen kesimde var. O yüzden dikkatli olmak lazım. Bunları söyleyenler çok az, duyanlar çok az, ee, ama var mı var, çok da var, çok da var. Yani az değil. O yüzden her duyan, duy, duymayana anlatmalı, bu gerçekleri söylemeli. Ee, burada bırakalım çünkü vakit tamam. Ee, seksen üçüncü ayet-i kerimeden itibaren devam edeceğiz. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin ve sallallahu ala elhamdülillahi rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in amma ba'd. Meryem suresinin yetmiş yedinci ayeti kerimesinde kaldık. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Efera'eytellezî kefere bi âyâtina ve kâle leûteyenne mâlen ve veleda. Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, gördün mü şu kişiyi ki ellezî kefara, küfre düşmüştür, kafir olmuştur, inkar etmiştir, inkarcı olmuştur. Bi âyâtina, ayetlerimizi inkar eden kişiyi gördün mü? Ve kâle leûteyenne mâlen ve velede. Böyle olduğu halde, inkarcı olduğu halde, kafir olduğu halde, ayetlerimizi reddettiği, inkar ettiği, kabul etmediği halde Der ki ben e, çok zengin olacağım, bana çok mal verilecek, zengin olmayı umuyorum, bana çok mal verilecek, zengin olacağım ve çok zürriyet, evlat verilecek. Evlat bakımından da çok zengin, varlıklı olacağım. Kesinlikle bana bunlar verilecekler. Hem küfreder hem de Allah'ın nimetlerini ister. Bunun çarpıklığını, bu düşüncenin yanlışlığını gördün mü ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem? Attala'al gaybe em ittehâze inde'r-rahmani ahda. Böyle diyen kişi kendisinden saklanan gaybi bilgilere sahip mi oldu? Hakkında neler olacağıyla ilgili yazılmış olan kaderine muttali mi oldu? Yani o kaderini okudu mu, gördü mü kendisine senin kaderin böyledir, sen şöyle olacaksın, böyle olacaksın, zengin olacaksın, sana çok zürriyet verilecek şeklinde bir bilgi, gaybi bilgi kendisine takdim mi edildi? Bunu okudu mu da böyle güvenli bir şekilde, emin bir şekilde konuşuyor? Ya Muhammed, bak şunun haline. اَمِ اتَّخَذَ عِنْدَ الرَّحْمَنِ عَهْدًا Veya Rahman olan Allah ona bir söz mü verdi? Böyle yapacağına dair bir söz mü verdi de o böyle konuşuyor? Kella, hayır hayır. Onun umudu boş bir umuttur. Öyle bir şey <clears throat> yoktur. Kendisi boşuna heveslenmektedir. Hem inkarcı hem de aynı zamanda kendisine çok mal ve zürriyet verileceğini düşünen o kişi yanılmaktadır. Kendisine böyle bir bilgi verilmemiştir. Rahman olan Allah kendisine bir ahitte, bir sözde, konuyla ilgili bir sözde bulunmamıştır. Senektubu ma yekulu ve nemuddu lehu minel azabi medde. Onun bu konuşmalarını, bu sözlerini yazacağız. Bu iddialarını, bu sözlerini yazacağız ve ona azabı uzun bir zaman sunacağız. Azaba onu tabi tutacağız. وَنَمُدُّ لَهُ مِنَ الْعَذَابِ. Onun azabını uzatacağız. Medde, çok büyük bir e, uzatışla Onun azabını uzatacağız. Uzun bir müddet azap görecek bu inkarcılığından ve bu iddialarından dolayı. Hem inkarcı hem de Allah'ın nimetini garanti gören bu şımarık insana azap olarak uzun bir azap verilecektir. وَنَرِثُهُ مَا يَقُولُ وَيَأْتِينَا فَرْدًا. Biz onu dünyada belli bir mühlet yaşattıktan sonra öldüreceğiz. Onun sahip olduğu mala mirasçı olacağız. Bütün malları yine kalacak ve onun söyledikleri şeylere de söyledikleri şeylerden sahip olduklarına da mirasçı olacağız. Ve ye'tînâ ferde, ve o hiçbir mala, mülke, zürriyete sahip olmadan bize fert olarak gelecek. Fert olarak gelecek. Öldüğü zaman insan ne zürriyeti kalır, ne malı, ne mevkisi, ne mülkü, ne onuru, hiçbir şey kalmaz. Makam, mevki bitti. Ölüm geldi, artık her şey bitti. Bütün sahip olunanlara mirasçı olarak Allah mirasçı oldu ve o kişiyi yarattığı ilk gün gibi yine e, fakir olarak, varlıksız olarak, zürriyetsiz olarak, tek olarak Allah-u Teala kendisine çağıracak ölüm ile beraber. Böyle yaparız diyor Allah-u Teala. وَاتَّخَذُوا مِنْ دُونِ اللّٰهِ آلِهَةً لِيَكُونُوا لَهُمْ عِزًّا. seksen birinci ayet-i kerime. Ne yaptılar bunlar? Allah Allah'ı bırakıp da Allah'tan gayrısını e, kendilerine ilah edindiler, ilahlar edindiler. Ne olsun diye? İzzetli olsunlar diye, izzet bulsunlar, şeref bulsunlar, kıymet bulsunlar, değer bulsunlar diye Allah'ı bırakıp da başkala, başka varlıkları, Allah'ın yaratmış olduğu mahlukattan başka varlıkları ilahlar olarak edindiler. O yüzden Allah-u Teala onlara azap edecek. Onlardan ne istiyorlar? Allah'tan gayrısına taparak, Allah'tan gayrısına yalvararak, Allah'tan gayrısını veli, dost edinerek, Allah'tan gayrısına yamanarak Ne istiyorlarmış? İzze, izzet istiyorlar. Şeref istiyorlar. Makam, mevki, değer, kıymet e, istiyorlar. Allah'tan gayrısına taparak böyle bir e, talepte bulunuyorlar. Ve gerçekten de öyledir. Ee, insanlar Allah'tan gayrı edinmiş oldukları, oldukları ilahlara yalvararak, onlara saygı göstererek, onları överek, onlara hamd ederek, teşekkür ederek aslında kıymetli olmayı arzu ederler. Sen kime tabisin falana, o büyük yere tabisin, tamam. Ee, senin adamın kim? Falan. O senin adamın var, tamam. Bu şekilde duygular, düşünceler içerisinde. Veya senin dayın var mı? Yukarıda, yüksek bir yerde dayı var mı dayı? Var. O senin işin tamam. Ee, bu şekilde izzeti, şerefi, kıymeti Allah'tan gayrısının yanında arar bu insanlar. Allah'tan gayrısını ilah edinerek, kella, hayır hayır, izzet, şeref, makam, mevki, kıymet Allah'ın mahlukatının ilah olarak edinilen mahlukatının yanında değildir. Onların vesilesiyle değildir. Onların sayesinde değildir. Onların aracılığıyla, etkileriyle değildir. Böyle bir şey yok. Hayır, hayır, yanılıyorsunuz. Seyekfurûne bi'ibadetihim ve yekûnûne aleyhim ضِدَّ. Onlar Allah'tan gayrısına e, tapındıkları günleri, zamanları inkar edecekler. Allah'tan gayrısına tapınmalarını, tapındıklarını inkar edecekler. İnkar etmek yani yapmadık böyle bir şey değil de bunu demeyecekler ama kötü görecekler yani. Kötü inkar, yani yazıklar olsun size, niye sizi ilahlar edinmişiz, yazıklar olsun bize, yazıklar olsun size. Böyle bir şeyi nasıl yapmışız, böyle bir aptallığı nasıl yapmışız diye dövünecekler. Kendi durumlarını inkar edecekler. Bu aptallığı nasıl yaptık diye dövünecekler, kendilerini, kendilerinin bu fiilini inkar edecekler yani. Nasıl yapmışız?
Yapılmayacak bir işi yapmışız diyecekler ve Allah'tan gayrı tapındıkları, ibadet ettikleri, yalvardıkları o mahlukata, mahlukatı orada kendilerine hasım görecekler. Bizim en büyük düşmanımız bunlardır. Dünyada bunları dost edindik ama bunlar bizim en büyük düşmanlarımızdır. Şimdi bunlar bizim cehennemlik e, olmamıza neden oldular. En büyük düşmanımız bunlardır. Bunların hasmıyız. Yani ahirette onları kendilerine hasım, düşman görecekler. Dünyada ne görüyorlardı? Veli, dost, ilah, yal, yalvarılan kişi, sığınılan kişi, insanüstü mertebe, efendim ermiş diyerek, veli diyerek, Allah'ın dostu diyerek, aşırı derecede abartı, abartılan, övünülen, övülen, bu gaybı da bilir, içinden geçeni de bilir, buna yalvaracaksın, ibadetin kabul edilmesini istiyorsan önce buna müracaat edeceksin, tövbe, tövbeyi buna vereceksin, yardımı bundan isteyeceksin, rızkı bundan isteyeceksin, zürriyeti bundan isteyeceksin, imanı, feyzi, her şeyi buna isteyeceksin. Böyle bu, bunlar tapınmadır. Allah bırakılıp Allah'tan gayrısına insanlar tapıyorlar bu şekilde. Bu günümüzde var mı? E var. E bu insanları kim uyaracak? Bu insanlar yanlış yolda. Kim uyaracak bu insanları? Bu insanları uyaranlara da hemen kafir diyorlar. Ya ne kafir ya? Allah'a gel, Allah'a gel, Allah'a yalvar, Allah'a kul ol, Allah'ın kulunu abartma. Allah'ın kulu kul olarak, olarak kalsın. Sen onu niye olmadığı makamlara, olamayacağı makamlara, ilahlık mertebelerine çıkartıyorsun yahu? Çıkartma kardeşim, Allah'ın yarattığı kulu kul olarak bırak ya. Onu ilah olarak edinme diyorsun. Yok. Sen Evliyaullah'a düşmansın. Hayır. Allah'ın velileri elbette kimlerdir? Allah'ın velileri, dostları. Allah'ın velileri, dostları Allah'ın yolundan gidenlerdir. Allah'tan gayrısına kul olmayanlardır. Allah'tan gayrısından yardım istemeyenlerdir. Allah'a takva ile bağlı olanlardır. Allah'ın e, uluhiyetini, rububiyetini, esmasını, sıfatını olduğu gibi kabul edip Allah'a hürmet edenlerdir. Allah'ın haramlarından sakınanlardır. Allah'ın emirlerine sımsıkı sarılanlardır. Yalvardıkları zaman sadece Allah'a yalvaranlardır. Sığındıkları zaman sadece Allah'a sığınanlardır. İstiğfar edeceklerinde tövbe vereceklerinde, tövbe edeceklerinde pişmanlıklarını sadece ve sadece Allah'a arz edip günahlarının affedilmesini sadece Allah'tan bekleyenlerdir.
Tam tersine bunun eğer efendim ondan feyiz bekliyorum, iman bekliyorum, beni günahlardan koruyor, beni murakabe altında bulunduruyor, günaha gideceğim zaman beni hemen tutuyor, sevaba doğruya yöneltiyor gibi olağanüstü yetkileri bir insanda görmek, onu ilahlaştırmaktır. Günümüzde de bu çok, çok, çok var. Kimde var? Ben dindarım diyen kesimde var. Ben dindarım diyen kesimde var. O yüzden dikkatli olmak lazım. Bunları söyleyenler çok az, duyanlar çok az, ee, ama var mı var, çok da var, çok da var. Yani az değil. O yüzden her duyan, duy, duymayana anlatmalı, bu gerçekleri söylemeli. Ee, burada bırakalım çünkü vakit tamam. Ee, seksen üçüncü ayet-i kerimeden itibaren devam edeceğiz. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin ve sallallahu ala